Dememeli arkadaşlar. Kardeşim şuradan var mı sokayım? Koya gideceğiz. Bakalım koy güzel mi? Güzelse gireceğiz. Tüm günümüzü geçirdikten sonra ise gideceğiz, size otel odamızı tanıtacağız ama ucuz bir otel. Kameranın arkasında bir güzel var. Korkuyor musun oradan çıkmaya?
Evet. Ben yürüyerek Cheeseburger, cheeseburger.
Ama senin sevgilin
Yemek Sepeti kapınızı çalıyor, temassız teslim ediyor.
sevgilin Dominic Toretto bebeğim.
Dinle. Bak.
Bak kapanmıyor.
Bak.
Sesi duyana kanalın şifresini veriyorum.
Bak.
Nerelisiniz? Fatih kanalı aşağıda. Serada geleceğin YouTuber olacağını iddia ediyor. Kimse beğenmedi bu şortu ama ayak altı aydınlatmam çıktı yerinden.
Kimseler duymasın.
Şunda kimin gözü kaldı ya? Teyip de buradan çıkıyor. Kasise girince buraya geliyor, teyip gidiyor. Araba dökülüyor. Aşkımla beraber. Özür dilerim aşkım. Arabayı da kıskanma, ne yapacağım? Egzozdan mı şey? Ölüm Allah'ın emri turizm. Geriye düşmemek için direksiyonu asıldı. Altı sürtüyor. Kayıyor kayıyor. Ananı taş fırladı yandan. Renault şunları yaptığımı görse var ya diyecek ki ulan o çocuğu biz o arabayı onun için mi ürettik? Radyo nereye geldi? Yanık kokuyor. Çok az kaldı. Hadi babam. Karabela otuz birim benim. Abi ama burada yol varmış amına koyayım. Asfalt varmış. Biz niye buradan çıktık? Efendim? Yolda mı kaldınız?
Yolda düşmüş senin parçan.
Benim parçam mı düşmüş? Olabilecek şeyler bekliyorum.
Aldım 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 ben aldım arabayı.
Tam ne motor değilse sıkıntı yok.
Gel.
Sosyal deney yapıyorlar şu an ya da cidden düştü. Düşmüş. Ucunda bunun normalde bir şey olması gerekiyor. Uygun yolla tatil yapmak için büyük ihtimal sanayiye beş on bin lira para vereceğim amına. Ama moralimizi bozmuyoruz. Para bizde, şöhret bizde.
Bu ve birkaç parçası.
Tamam bu bir şey değil ya.
Onu mühendisler boşuna koymuş.
Oğlum ben Ünal Turan'ı dinledim, dedim arabayı basayım yere dedim. Bu ne? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. <laughs> Çift araba geldik, tek araba döneceğiz galiba. Adam Sandler düzeyinde bir mizah. Beni yıkın. Ustamı aradım, motor ustam, Tekirdağ Gökhan ustam. Seviyorum. Dedi ki araba çalışıyor mu? Çalışıyor, sıkıntı yok dedi. <laughs> İlla yüz on tane beygiri dıgıdık dıgıdık koşturayım burada. Siz de bizimle beraber tatil yapmış